Siyasi iktidarın gazetecilerimiz üzerindeki baskıları ve sansür uygulamaları her geçen gün artıyor. Gazetecilerimizin haber verme özgürlüğü, yurttaşlarımızın ise haber alma özgürlüğü kısıtlanıyor. Tüm bu çağ dışı uygulamaların sonucunda ise 2023 yılı Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke içerisinde ülkemiz 165. sırada yer alıyor. Ülkemiz basın özgürlüğü açısından bu derece vahim durumdadır. Bu bir utanç tablosudur. Demokrasinin geliştirilmesinin en önemli unsurlarından biri düşünce ve ifade özgürlüğüdür. Ancak ülkemizde böyle bir tablodan söz etmek dahi mümkün değildir. İktidar eliyle oluşturan havuz medyalarında gerçeklere karartma uygulanmakta, halkın haber alma özgürlüğü engellenmekte ve doğruları duyurmaya çalışan gazetecilere ağır sansürler uygulanmaktadır. Bugün ülkemizde İletişim Başkanlığı siyasi iktidara muhalif olduğu için gazetecilere basın kartı vermemekte. Bu kartlar ancak mahkeme kararları ile alınabilmektedir. Basın İlan Kurumu Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen resmi ilanları basın mensuplarını hizaya getirme aracı olarak kullanmaktadır. İktidara yakın medyaya resmi ilanlar yağarken muhalif medyaya resmi ilanlardan herhangi bir reklam payı gitmemektedir. Gazetecilere hiçbir etkisi dahi olmayacak denilen ve dezenformasyon yasası olarak adlandırılan yasanın kabulü üzerinden bir seneyi aşkın bir süre geçti. Yasa mecliste kabul edildiği günden bu yana dezenformasyon adı altında bahane gösterilerek 33 gazeteci hakkında soruşturma başlatıldı. 2023 yılında 280 basın emekçisi yargılanırken cezaevlerinde tutuklu bulunan gazeteci sayısı ise 57'ye yükselmiştir. Tam bu iç karartan karamsar tabloya rağmen toplumun doğru bilgilendirilmesi, aydınlatılması gibi kutsal bir görevi yerine getiren siz Silivri'mizin yerel basın emekçilerine teşekkürlerimi ifakaten sunuyorum. Siz görevlerinizi en iyi şekilde ifa ettikçe başarıya ulaşmamız hep birlikte an meselesidir. Yukarıda da bahsettiğim karamsar olayların yaşandığı ülkemizde halk için, topluma doğru haberi ulaştırmak için, üstü örtülmek istenen gerçekleri duyurmak için kullanılan siz değerli basın emekçilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü içtenlikle kutluyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Afiyetle diliyorum. Saygılarımla.